Akranlarla etkileşim kurma. Özellikle yaşamın ilk yıllarında çocuğun tüm gelişim alanları üzerinde kısa ve uzun süreli etkilere sahip olan akran ilişkileri ile çocuklar kendilerini ifade etmeyi ve diğerlerinin duygu ve düşüncelerini doğru algılamayı öğrenirler. Henüz yaşamın ilk yıllarında 6-12 aylık bebeklerin akranları ile birbirine gülümseme, birbirine doğru uzanma gibi etkileşim içine girdikleri bilinmektedir. Bu alandaki ilk kuramcılar, küçük çocukların akranlarıyla ilişki kurma girişimlerinin önemli ölçüde oyuncaklar aracılığıyla gerçekleştiğini ileri sürmüşlerdir. Oyuncaklar ile daha bağımsız olarak oynamalarına rağmen zaman zaman birbirlerinin ne yaptığına göz atabilmekte, hatta bazen diğerlerini izleyip birlikte oynamakta ya da oyuncak değiş tokuşu yapabilmektedirler. Küçük çocuklar için oyuncaklar, akranlarla sosyal etkileşim kurmanın uzantısıdır. Akran ilişkileri ile oyun birbiriyle ilişki içindedirler. Çocuğun bireysel özellikleri oyun becerilerini ve dolaylı olarak akran ilişkilerini de etkiler. Akranlar tarafından sevilme, kabul edilme gibi olumlu yaşantılar oyunlara katılmayı artıracaktır. Akranıyla etkileşimde bulunma, birlikte çalışma, birbirinden öğrenme ve en önemlisi birlikte keyif alma yaşantılarının sağlanmasının ve özellikle zihinsel yetersizliği olan öğrencilerin normal gelişim gösteren akranına bir şey öğretebilmesinin normal gelişim gösteren akranı üzerinde olumlu bir etki bırakacağı ve zihinsel yetersizliği olan bireyin sosyal kabulünü artıracağı düşünülmektedir. Bu bağlamda zihinsel yetersizliği akranı ile bir arada olan normal gelişim gösteren bireyin acıma, alay etme, aşırı koruyucu davranma, oyunlara katmama ve reddetme, fiziksel şiddete başvurma ve yetersiz görme davranışlarının yerine empati ve sosyal kabulü koyacağı düşünülebilir. Otizmli bireylerin toplum ile etkileşimini teşvik etmek amacıyla başvurulan en güçlü yöntemlerden biri oyun arkadaşlığı uygulamasıdır. Birey, uzman ve yakınlarının gözetiminde normal gelişim gösteren bir yaşıtı ile oyun oynamaya yönlendirilir. Önceden planlanan etkinlikler uzman kontrolü ile beraber hayata geçirilir ve bireyin değişim süreci gözlemlenir. Bu uygulama ile otizmli birey iletişim yeteneğini geliştirirken bir yandan da uzmanlar için otizm sürecinin gözlemlenebileceği ve eksikliklerin fark edilebileceği bir ortam yaratılmış olunur. Oyun arkadaşlığı uygulamasının etkili olabilmesi için seçilen oyun arkadaşının bazı özelliklere sahip olması gerekir. Oyun arkadaşının dışa dönük, kurala uymaya eğilimli ve yetişkinlerin dediklerini yapmaya hevesli olması hem uygulamanın etkili olmasını hem de daha kolay ve keyif alarak yürütülmesini sağlayacaktır.
Otizmli çocuğun oyun arkadaşlığının olumlu etkilerini gösteren çeşitli bilimsel araştırmalar bulunmaktadır. Araştırmada annelerin başarıyla oyun arkadaşlığı yönlendiriciliği yapabildikleri görülmüştür. Anneler tarafından yürütülen oyun arkadaşlığı uygulaması hem otizmli çocukların hem de oyun arkadaşlığı yapan çocukların sosyal etkileşim becerilerini geliştirmiştir.